Aklında Bulunsun serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu seride sizlere kısa bilgiler, kısa hatırlatmalar yapacağız. TEOG öncesi bunlara bakmanıza fayda var. İlk Aklında Bulunsun videomuzda ne var?
Enerji piramidi var. Biliyoruz ki enerji piramidinden soru çıkacak mı?
Çıkacak.
Evet. Şimdi enerji piramidinde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunun piramit olmasının neydi mantığı? Çünkü biz hepimiz Illuminati'ciyiz.
Giderek azalan.
O yüzden.
Evet. <laughs> Gibi.
<laughs> Piramit olmasının mantığı yukarı doğru azalmasıydı çocuklar. Bu yüzden piramit kullanıyorduk. Alt taraf daha geniş, daha geniş olmasından dolayı sayı daha fazla. Yani üreticiler yukarıya doğru sayıları azalıyor. En fazla üreticiler var dünyamızda.
Hı hı.
En az da ne var? Üçüncü derecede tüketiciler. Birinci tüketiciler biliyorsunuz otçullardı. İkinci tüketiciler etçil. Üçüncü tüketiciler hepçiller. Çok hızlı konuşuyorum çünkü bir dakikaya sığdıracağım dermişim. Birey sayısı azalıyor yukarı doğru çıkıldıkça konuştuk. Besin miktarı tabii ki azalacak. Neden? Çünkü tüketebileceği besin oranı azalıyor yukarı doğru çıkıldıkça.
Hı hı.
Toplam biyokütle azalıyor. Ne demek bu? Bir ağacın biyokütlesiyle bir insanın biyokütlesi aynı değil. Yani büyüklüğü, kapladığı alanı, kütlesi aynı değil. Bir sonraki basamağı biliyorsunuz aktarılan enerji her seferinde %10'du. Bu yüzden de azalıyor. Dokularda biriken zehirli madde miktarı artıyor. Bitkilerin bağırsakları yoktu. Bizim bağırsağımız vardı. Araya bile giremedik ediyorsunuz. Enerji kaybı artıyor. Çünkü her seferinde yukarıya %10 enerji aktarılabiliyordu.